Vadisi'ni hepiniz biliyorsunuz. Bitmesinden yıllar geçmesine rağmen aylık milyonlarca izlenen, karakterlerin ölümüne cenaze namazı kılınan dizi. Bu videoda bu diziye politik bir açıdan yaklaşıp karakterlerin ideolojilerini ve destekledikleri partiyi tahmin edeceğim. Kurtlar Vadisi'nde ideolojiler sürekli değişiyor. Biz bu videoda ilk doksan yedi bölümü analiz edeceğiz. Hızlıca başlayalım. Deli Hikmet, her şeyin en derin yüzünü sadece gazeteleri okuyup ana haber izleyerek görür. Aşıların kısırlaştırdığını, doksan dokuz depremini HAARP'ın yaptığını iddia eder. Bir ara dünyanın düz olduğuna da inanmıştır ama Barış Özcan videosu izleyince vazgeçmiştir. Yeniden Refah kurulana kadar reisçidir ama şu an Erbakancıdır. Pusulamızda hafif sağda bayağı üsttedir. Nevzat, Süleyman Çakır'ın icraat adamı. Amerika ve Almanya'nın Türkiye'yi kıskandığını düşünür. Ayrıca Türkçüdür. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur der. Türk İslamcıdır. Başkanlıkta reis, partilerde M H P'ye oy basar. Pusulamızda sağ üsttedir.
Hacı Nevzat nasıl bir karakterdi ya?
Ömer Baba, hikayeleriyle kafa açsa da iyi ve dürüst bir adamdır.
Saadet. <laughs>
Ilımlı İslamcıdır, tasavvufçudur. AK Parti ilk dönemlerinde desteklese de şu an küskündür. Abdullah Gülcüdür. Şu an Deva'yı destekler. Pusulamızda hafif sağda ortada bir yerde konumlandırabiliriz.
Ay hiç sanmıyorum.
Güllü Erhan, C H P'li kızları tavlamak için Atatürk
Ömer Baba. Ömer Baba Deva için fazla sağdı. Yani fazla İslamcı Ömer Baba. Fazla İslami. Zenci hoş geldin. Teşekkür ederiz takibin için.
sağda ortada bir yerde konumlandırabiliriz. Güllü Erhan, C H P'li kızları tavlamak için Atatürkçü takılır. Ama aslında pragmatist, apolitiktir. Pusulamızda sağ altta. Karahanlı'nın kızı. Zengin kızıdır, Quebec'te okumuştur ama Fransızcayı A iki seviyesinde konuşur. Muhtemelen şu an vegan, iklim aktivisti ve insan hakları savunucusudur. Pusulamızda sol alttadır. Gerçek hayattaki yaklaşık karşılığı Nevşin Mengü. Meral, Laz Ziya'nın feminist kızı. İşine gelmeyeni kadın düşmanı olmakla suçlar. Klasik bir sol liberal ve feministtir. Tabi C H P'ye oy verir. Pusulamızda sol alttadır. Mithat, üst düzey görevli bir ajandır. Kirve ve Samuel'le ortak hareket eder. FETÖ'cüdür. Pusulada hafif sağ altta. Şimdi yan karakterler için hızlı bir tur yapacağız. Cerrahpaşalı Halit, M H P. Pusulada sağ üst. Halit'in ablası, yine M H P. Gerçek hayattaki yaklaşık karşılığı doksanlardaki Akşener. Pusulada sağ üst.
Öyle midir gerçekten acaba?
Freud Necmi, L D P. Pusulada sağ en alt. Eren, Zafer Partisi.
Bu adam gerçek hayatta H D P'li olduğunu mu ne açıklamış? Öyle bir mesele vardı değil mi?
Pusulada sağ alt.
Ya gereksiz karakterleri niye Zafer Partisi'ne atıyorsun mesela? Bunu anlamıyorum ya. Bunu geçen videoda da yapmıştın hoca. Bunu bilerek mi yapıyorsun ya? Ne kadar gereksiz işe yaramaz karakter varsa hepsini Zafer Partisi'ne atıyor. <laughs>
Savcı, modernist Kemalisttir. C H P oy basar.
Ama olmaz ki böyle.
Pusulada sol alt. Nazife Anne, AK Parti. Modernist Kemalisttir. C H P oy basar. Pusulada sol alt. Nazife Anne, AK Parti. Pusulada sağ üst. Elif'in annesi, radikal ulusalcı laiklik savunucusu. Pusulada hafif sol üst.
C H P.
Muhtemelen Memleket Partili. Abuzer Kömürcü, muhtemelen Dem.
Okey.
Ayrıca eski bir bakana sempatisi vardır.
<laughs>
Pusulada sol aşırı üst. Pusat Çakır, Zafer Partisi. Pusulada sağ alt. Şahin Ağa,
Al işte ne kadar gereksiz karakter varsa hepsini Zafer Partisi'ne atmış.
M H P. Pusulada aşırı üst, hafif sağ. Cezaevi Müdürü. AK Parti. Pusulada sağ üst. Tilki Andrei, Vatan Partisi. Pusulada sol üst. Rauf Denktaş, Ulusal Birlik Partisi. Pusulada sağ üst, gerçek hayattaki karşılığı Rauf Denktaş. Kürt Bedo, iktidar yalakasıdır. Şu an AK Partili. Pusulanın ortasına koyabiliriz. Erdal Kömürcü, deli olduğu için oy kullanmaya ehliyeti yok. Pusulada orta en alt. Çakır'ın kız kardeşi, İYİ Parti. Pusulada sağ hafif üst. Pala, M H P. Pusulada en sağ en üstte. Doğu Eşrefoğlu, eski AK Parti muhalifi ama şu an AK Partili. Pusulada hafif sol oldukça üstte. Canan, Türkiye İşçi Partisi. Pusulada sol oldukça altta. Tuncay Kantarcı, bırakınız yapsınlarcı. L D P'ye sempatisi vardır ama AK Parti'ye oy verir. Pusulada sağ altta. Abidin, M H P. Pusulada sağ üst.
Yani.
Nesrin Çakır, İYİ Parti. Pusulada sağ hafif üstte. Gelelim yavaştan ana
Dizide ne kadar karakter varmış ya vallahi. İzleyince sanki hiç bu kadar değilmiş gibi geliyor ama çok fazla karakter varmış.
karakterlere. Şu ana kadar analizlerimize göre en çok oy alan partiler altı oyla M H P, dört oyla AK Parti ve ikişer oyla İYİ Parti ve Zafer Partisi. Bakalım sonda ne çıkacak? Seyfo Dayı. Kriminal işler yapmasının yanında devletine oldukça bağlıdır, milliyetçidir. Ayrıca küçük çocukların fuhuşa zorlanmasına karşı çıkar, ahlaklıdır.
M H P mi?
Seyfo Dayı muhtemelen devletin bekası deyip son seçimde M H P artı reis yapmıştır. Pusulada sağ üsttedir. İplikçi Nedim. Yahudidir, asıl mesleği tefeciliktir. Etliye sütlüye karışmaz, o ticaretine bakar. Vadide aslında en güçlü adamlardan biridir ama korkak gözükür. Vadinin globale açılan kapısıdır, bankasıdır. İplikçi Nedim yurt dışı piyasalarıyla arası iyi olan bir hükümet ister. Bu yüzden AK Parti'nin ilk dönemlerinde desteklemiştir ama şu an küskündür ve Deva Partisi'ni destekler. Pusulamızda oldukça piyasacı ve alttadır. Hüsrev Ağa. Konseyde Laz Ziya ile birlikte gelenekçi taraftandır. İnovasyona karşıdır. Eroin dışında uyuşturucu üretmeyi reddeder. Diyarbakırlıdır ama Kürt müdür değil midir dizide gördüğüm kadarıyla bilinmiyor. AK Parti destekler. Pusulada sağ üstte koyabiliriz.
Okey.
Abdülhey aslen Kürttür. K G T adında çok gizli bir örgütte çalışmaktadır. Çocukluğundan itibaren devlet tarafından yetiştirilmiş, Kuzey Irak'ta bir aşirete verilmiştir. Klasik Kürt muhafazakar seçmendir. AK Parti'yi destekler. Pusulada ortada oldukça üstte. Laz Ziya, Trabzonludur, armatördür, gemileri vardır. Karısı kendisini aldattığından dolayı kadın düşmanıdır. Ayrıca dişçileri sevmez. Aynı zamanda milliyetçidir. Hüsrev Ağa ile yakın dosttur. Aslında klasik bir AK Parti seçmeni. Arada milliyetçi partilere de oy verebilir. Pusulada sağ üstte. Testere Necmi. Necmi'yi analiz etmek zor çünkü aslında siyasi hiçbir fikri yok. O parasına bakar ve Karahanlı ne derse onu uygular. Hiçbir etik değeri yoktur. Annesini keser, en zehirli uyuşturucu satar. Çakır'ın adamı Nevzat gibi vatan millet sevgisi yoktur. Oy kullanmaz.
Pusulada en sağ en alta koyulabilir. Karahanlı ve Kılıç. Bu ikisini beraber yorumlayacağım çünkü dizide de aynı kişilik gibiler. Bu adamlar için ideal parti rahat rahat rüşvet verip satın alabilecekleri bakan ve milletvekilleri olan partidir. Onun haricinde kişisel ideolojileri bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinlerdir. İkisi de pusulanın sağ altındadır. Oy kullanmazlar, iktidar olan partiyi parayla satın alırlar. Samuel, Nizamettin ve Esther için de aynısı geçerli. Onlar da pusulanın sağ alt tarafındadırlar. Memati, Süleyman Çakır'ın en sadık adamı. Hapishanede Çakır Memati'ye bulaşanları savuşturmuş ve o günden beri dost olmuşlardır. Memati bir tetikçidir. Kafası siyasete politikaya basmaz ama git vur dersin beş kişiyi tek başına vurur.
Okey.
Milli duyguları mesela bir Seyfo dayı gibi baskın değildir. Devletten çok Süleyman Çakır'a sadıktır. Ama Testere Necmi kadar da etik duygusundan yoksun, para için her şeyi yapacak biri değildir. Memati apolitiktir. Çakır abisi kime derse ona oy basar. Çakır'a birazdan geleceğiz. Memati pusulada ortada üstte. Elif avukattır, seküler değerleri benimser. Aynı zamanda emekçilerin hakkını savunur. Evine el koyulmaya çalışılan vatandaş için canı pahasına duruşmalara çıkar. Feminist bir tarafı da vardır. Ülkeyi mafyaların hüküm sürmediği, hukuk devletinin olduğu bir ülke yapma ideali vardır. Ama gider mafyanın avukatlığını da yapar. Elif klasik sosyal demokrat bir C H P'lidir. Pusulada ise sol hafif alta koyabiliriz. Aslan Akbey, K G T adında çok gizli bir istihbarat örgütünün kurucusudur. Türkiye'nin milli gelirinin yarısı civarı bir parayı yöneten konseyi bitirmeyi planlamaktadır. Aslan Akbey devlette ulusalcı kanattandır. Ulusalcılara dinozor diyen küreselcileri dizi boyunca eleştirir. Devlet başa kuzgun leşe ekolündendir. Cumhur İttifakı'nı ulusalcı güvenlikçi politikalardan dolayı şu an dışarıdan desteklemektedir. Ama aslında partiler üstü bir kişiliktir. O partilerin ideolojisine gitmez, partiler ona gelir. Pusulada hafif sol üst.
Okey.
Süleyman Çakır. Süleyman
Solda mıdır gerçekten acaba? Ne bileyim.
ideolojisine gitmez.
Bana biraz tuhaf geldi mesela. Hasan Akbey solda olabilecek bir adam değil bence peki. Ya, ulusalcı ama her ulusalcı solda olacak diye bir şey de yok ki. Bence Hasan Akbey kesinlikle sağdadır. Otoriterdir o doğru. Hatta biraz daha otoriter bile olabilir ama bence daha sağdadır.
Süleyman Çakır. Süleyman Çakır siyasetten falan anlamaz, tetikçidir. Ona vur denir, o da gider vurur. Vadide bu kadar yükselmesi politikadan iyi anlayan ve Çakır'ı yönlendiren Polat sayesindedir. Çakır'da fazla olmamakla birlikte milliyetçi ve devletçi duygular vardır. Ama seküler bir yaşam tarzı vardır. Dini hiçbir yanını görmeyiz. Aslında klasik bir İYİ Parti seçmeni. Ama son seçimlerde devletin bekası tehlikede
Ara sıra Allah mallah diyor ya, Allah korkusu var. Ara sıra diyor aklına geldikçe. <laughs>
diye düşünüp reis artı M H P yapmıştır. Pusulada sağ üstte. Bu arada sağ üst doldu taştı. Bu dizinin başat ideolojisi piyasacı otoriteryenlik gördüğünüz üzere. Gelelim Polat Alemdar'a. Polat Alemdar ne Memati ya da Çakır gibi sadece tetikçi, ne de Karahanlı ya da Aslan Akbey gibi sadece politika ve planlama uzmanıdır. Hem tetikçi hem politikacıdır. Gerekirse tek başına beş katlı binayı basar, herkesi tek tek öldürür, iki milyon doları alır çıkar. Gerekirse konseyde Laz Ziya ve Hüsreva'yı kullanıp politika yapar. Polat Alemdar Dizideki en radikal devletçidir. Üstünden emir gelsin kafasına sıkar, bir saniye düşünmez. Devletin bekası için, yani Kurtlar Konseyi yıkılsın diye devletin en dürüst savcılarına bile suikast düzenleyebilir. Polat Alemdar öyle bir partiye partizan falan olmaz. Kim güvenlikçi, ulusalcı politikalar yürütürse onu destekler. Tabi ilk doksan yedi bölümdeki Polat Alemdar. AK Parti'nin ilk yıllarında onun katı muhalifidir. Ama şu aralar Cumhur İttifakı'nı eleştirse de kötünün iyisi olarak düşünür.
Karahanlı sadakatini
Aynı Aslan Akbey gibi partiler üstüdür. Pusulamızı da yine sağ üst şeklinde koyabiliriz. Son sonuçlara göre sekiz M H P, altı A K P, üç C H P, iki İYİ Parti, iki Zafer Partisi, iki DEVA, bir DEM, bir Y R P, bir TİP, bir L D P, bir Apolitik, bir Memleket, bir Vatan Partisi, bir tane de FETÖ'cü olarak sonuçlar görülüyor.
Ay, okey. Güzel, güzel içerik. Güzel içerik. Çok fazla yorum yapacak bir şey yok tabii bu sefer.